Merhaba örgü severler. Pembe Matolyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kız bebekleriniz için kullanabileceğiniz çok şık, cici ve güzel bir eteğimin yapımını baştan sona kadar ayrıntılarıyla anlatacağım. Eteğim iki parçadan oluşmakta. Kenar kısımları dikişli olarak yaptım. Gördüğünüz gibi her iki tarafta da dikiş çalışmamız var. Eteğime bel kısmından başlayacağız. Lastik örgüyle beraber, daha sonrasında düz örgü ve pile çalışmasıyla beraber devam edeceğiz. İki parçadan ördüğümüz eteği kenar kısımlarından dikiş çalışmasıyla birleştireceğiz. Ben videoda kolaylık olması açısından misinalı şişle ördüm. Sizler iki şişle de örebilirsiniz. İp olarak kullandığım iplik Alize Happy Baby. yüz gram üç yüz otuz metre ölçüsündeki bebek yünlerinizde örebilirsiniz. Benim elim sıkı olduğu için dört numaralı şiş kullandım. Aynı renkli örmek isteyenler için de yüz seksen yedi renk kodumuz. Şöyle gördüğünüz gibi. Toplamda ikinci yumaktan e, bu kadar kullandım. Yani bir buçuk yumak elinizde varsa e, yetebilir. Eğer ama e, yeni alacaksanız iki yumak almalısınız. Ölçü olarak da genişlik yirmi beş santim, boy ise yirmi sekiz santim yaptım. bir buçuk iki yaş ölçüsündeki bebekleriniz için uygundur. Ama eğer çocuğunuz biraz zayıfsa iki buçuk yaşına kadar da eteğimizi kullanabilirsiniz. Lastik örgüde ilmek sayılarınızı arttırıp boy kısmında da biraz daha istediğiniz kadar arttırma kısmından sonra uzatabilirsiniz. Daha büyük yaştaki çocuklarınızda da yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsanız eteğimizin yapımına geçelim. Eteğimize lastik kısmından, bel kısmından başlayacağız. İki parça olarak öreceğiz. Şöyle ilk parçasını ben örüp tamamladım. Şöyle gördüğünüz gibi lastik kısmından başlayıp düz örgüler ve daha sonra pilelerle devam ettim. Ve aynı parçadan bir adet daha örüp kenar dikişiyle beraber birleştireceğiz. Şimdi arka tarafı ördüm ya da ön taraf fark etmez. Diğer parçamıza başladım. Toplamda yetmiş bir ilmek dört numaralı şişime attım. Ben kolaylık olsun diye misinalı şiş örüyorum. Sizler iki şişle de örebilirsiniz. Elinize sıkılığına ve gevşekliğine göre de şiş numaranızı değiştirebilirsiniz.
dört numaralı şişimize yetmiş bir ilmek atarak dokuz sıra lastik örgü ördüm. Bir düz, bir ters olarak lastik örgümü tamamladım. Şimdi lastik örgüden sonra düz ilmekler öreceğiz. İlmeklerimizin tamamını düz olarak örüp ilerleteceğiz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimin tamamını düz örgü örerek tamamlayacağım. İlmeklerimin tamamını ön yüzde düz olarak örüp arka yüze geldim. Arka yüzde de yetmiş bir ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıyorum ters bir şekilde. Daha sonra diğer ilmekleri de ters örgü örerek ilerliyorum. Bu şekilde yetmiş bir ilmeğimi önden düz, arkadan ters örgü olarak belli bir miktarda öreceğiz. Daha sonra pileli kısmı, kısım için arttırma çalışmalarına geleceğiz. yetmiş bir ilmeğimizi önden düz, arkadan ters örgü örmeye devam edelim. Lastik örgümüzden sonra düz örgülerle devam ettik. Önden düz, arkadan ters olarak toplamda otuz sıramı ördüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Siz isterseniz biraz daha boyutunu aşağıya doğru uzatabilirsiniz. Bebeğinizin yaşına göre biraz daha uzun olabilir. Şimdi pile kısmımızı yapacağız. Burada da ajurlar, arttırma kısımlarımız olacak. Birkaç sıra buna devam edeceğiz. Şimdi en köşedeki ilmeğimi kendimize doğru ipimizi getirerek şöyle alıyorum. Bunu daha sonra dikiş olarak kullanacağım için örneğime dahil etmiyorum. Daha sonra dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Sonrasında bir dolama yapacağım. Bir doluyorum ve sonrasında bir düz örüyorum.
Daha sonrasında yine ipimi kendi yönüme alıyorum. dört ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi bir düz öreceğim. Bir ipi diğer tarafa aldım, doladım, bir düzümü ördüm. dört ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Daha sonra ipi diğer tarafa aldım, doladım, bir düz. Daha sonra dört ters. bir, iki, üç, dört. Daha sonra ipi yine doladım, bir düz. Sonrasında dört ters. Doladım, bir düz. dört ters. bir, iki, üç, dört. Doladım, bir düz, dört ters. bir, iki, üç, dört. Tekrar doladım, bir düz ve dört ters. bir, iki, üç, dört. Doladım, bir düz, dört ters. bir, iki, üç, dört. Doladım, bir düz, dört ters. Mantık hep bu şekilde ilerliyor. Doladım, bir düz, dört ters. bir, iki, üç, dört. Bir düz, dört ters. bir, iki, üç, dört. Doladım, bir düz, dört ters. bir, iki, üç, dört. Doladım, bir düz, dört ters. bir, iki, üç, dört ve sondaki de dikiş ilmeğimiz ters olarak örüyorum. Bu en sondaki ilmeklerimizi modele dahil etmiyoruz. Şimdi arka tarafa geldik. Arka tarafta ilmekleri nasıl şekilde görüyorsak o şekilde öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden düz bir şekilde aldım. bir, iki, üç, dört düz. Daha sonra ipi kendi tarafıma aldım. Bir ters örüyorum. Doladığım ilmekle beraber iki ters oluyor. bir, iki, üç, dört düz, iki ters. dört düz, bir, iki, üç, dört, iki ters. Doladığım ilmekle beraber iki tersimi örüyorum. dört düz, iki ters, dört düz, iki ters şeklinde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Arka tarafta sıramı tamamladım. Şimdi ön tarafa geldim. dört düz, iki ters şeklinde ilmeklerimizi tamamladık ve arttırma çalışmalarımızı yaptık. Şimdi tekrardan yine kenardaki ilmeğimi örmeden aldım. Ters yönde dört tersimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. Daha sonra yine doluyorum. iki düz örüyorum. dört tersimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. Sonrasında dolayıp iki düz. dört ters, dolayıp iki düz. Sıramızı bu şekilde ilerletiyoruz. Yani her dört tersi, tersten sonra dolama işlemi yapıyoruz. İki düzümüzü örüp sıramızı tamamlıyoruz. Arka tarafta da bu sefer ilmeklerimiz dört düz üç ters, dört düz üç ters şeklinde devam ediyor. Ajur çalışmalarımızı yapmaya devam ettik. İkinci kez ajur çalışmamızı yapıp tamamladık. Arttırma çalışmalarımızı pile kısmımız için. Şimdi üçüncü sıramıza, üçüncü arttırma sıramıza geliyorum. En köşedeki ilmeği ters yönde alıyorum örmeden. Daha sonra ters, dört ters ilmek örüyorum. Doluyorum. üç düz örüyorum. Bu düz ilmeklerim her defasında artıyor. Daha sonra dört ters örüyorum. Doluyorum. üç düz örüyorum. dört ters örüyorum.
Doluyorum. üç düz örüyorum. dört ters örüyorum. Daha sonra doluyorum. üç düz örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar üçüncü arttırmamızı da devam ediyoruz. Arka tarafa geldiğimizde dört düz dört ters şeklinde örgümü devam ediyorum. Her sırada dört ters ilmeğin ilmekten sonra ajur çalışmamızı, arttırma çalışmamızı yapıyoruz pile kısmımız için. Daha sonrasında düz ilmeklerimizi örüyoruz. Her defasında ajur kısımlarımızı düz ilmeklere dahil ediyoruz. Sabit olan dört ters ilmeğimizi değiştirmiyoruz. Bu şekilde arttırma çalışmalarımızı yapacağız. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet arttırma çalışmamız olacak. sekiz kez bu işlemimizi devam ettireceğiz. Pile için arttırma çalışmalarımıza devam ettik. Toplamda sekiz kez arttırma çalışmamızı yaptık. Burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle dilim dilim çalışmalarımız oluştu. Şimdi hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan örgümüz neyi gerektiriyorsa onu örmeye devam edeceğiz. Yine köşede ilk ilmeğimizi örmeden aldım ters olarak, daha sonra dört tersimi örüyorum. Sonrasında bir ilmekle başladığımız şu ajur kısımlarında düz ilmeklerimiz şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmeğimiz oluştu. Daha sonra ipimi kendi tarafıma aldım. dört ilmek ters ördüm. Daha sonra ipimi diğer tarafa aldım. dokuz ilmek düz ördüm. İpimi kendi tarafıma aldım. dört ters ördüm. Gördüğünüz gibi herhangi bir arttırma çalışması yapmıyoruz. dokuz düz örüyorum.
Daha sonra dört ters örüyorum. Bu şekilde dört ters dokuz düz, dört ters dokuz düz şeklinde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi örüyoruz. Daha sonra sıramızın arka tarafına geçiyoruz. Arka tarafında ise dört düz dokuz ters, dört düz dokuz ters şeklinde örüyoruz. Bu şekilde herhangi bir arttırma, eksiltme çalışması yapmadan ilmeklerimizi önden dediğim gibi dört ters dokuz düz, arkadan dört düz dokuz ters olacak şekilde aşağıya doğru öreceğiz. Daha sonra bu şekilde bir çalışma elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi ördükçe arada da ters ilmeklerimiz şöyle kayboluyor ve pile şeklinde görünüyor. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar öreceğiz. Daha sonra hem santim ölçüsü hem sıra ölçüsü sizlerle paylaşacağım. Arttırma sıralarımızı tamamladıktan sonra dört ters dokuz düz olarak aşağıya doğru örmeye devam ettim. Arka tarafta da dokuz ters dört düz şeklinde ilerledim. Ve toplamda ilk başlangıç lastik kısmından aşağıya kadar yirmi sekiz santim ördüm. Şu kısımdan ilk arttırma yaptığım kısımdan da saydığımızda ters ilmeklerden elli dört sıramı tamamlayıp ön kısma geldim. Ve ilmeklerimin birazını kapattım. Diğerlerini de beraber kapatmaya devam edeceğiz. Şimdi ilmekleri yönüne göre öreceğiz. Örerek kesim tekniğiyle beraber ilmekleri kapatacağız. Şimdi sırada dokuz ilmeğimiz düz var. Düz olarak örüyorum. iki ilmeğimiz oldu. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Sırayla örüyorum. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum. Böyle sıkı bir şekilde kesim çalışması yapmayalım. En dip kısmı olduğu için böyle geniş duracağı için ilmeklerimizi sıkı şekilde kesmeyelim. Düz ilmeklerimizi örüp tamamladık. Şimdi ters ilmeklerime geldim. İpimi kendi tarafıma alıyorum. Ters örüyorum ve kesiyorum. Ters örüyorum ve kesiyorum.
Ters örüyorum, kesiyorum, ters örüyorum ve kesiyorum. Daha sonra düz ilmeklerime geliyorum. Düz ilmeklerimi de aynı şekilde örüp kesim çalışması yapıyorum. Bu şekilde düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters şekilde örerek kesim çalışmasını tamamlıyoruz. Bu şekilde ilerletelim ve tamamlayalım. Kesim çalışmamızı tamamladık. Şöyle gördüğünüz gibi pilelerimiz bu şekilde görülüyor. Şimdi aynı parçadan iki tane ördüm. Bir parçamızı daha öncesinde örmüştük. Şimdi iki parçayı birleştireceğiz. Parçamızın ters tarafını şöyle bize bakacak şekilde, şöyle iki ters tarafı içe bakacak şekilde ayarladık. Şöyle köşe noktalarını getirdik ve iğnemizi ipimize geçirdik. Şimdi en köşe noktasından, en dip kısmından sabitleme işlemini yapıyorum. Şöyle sabitleyelim. Tekrardan aynı yere şöyle ve sabitledik. Şimdi en köşe noktamızdan üstten iğnemizi geçirdik. Alttan yukarıya doğru çıkartıyoruz. Tekrar karşı tarafta üstten iğnemizi geçirip alttan yukarıya doğru çıkartıyoruz. Tekrar bu tarafa geliyoruz. Aynı şekilde işlemimizi yapıyoruz. Tekrar karşı tarafa, tekrar bu tarafa. Şimdi biraz sıkılaştıralım. Şöyle.
Daha sonra yine karşı tarafa üstten şöyle üstten geçiriyoruz. Yandan şöyle alttan üste doğru çıkartıyoruz. Tekrar bu tarafa dikişimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Kenar kısımlarından modele dahil etmediğimiz birer ilmekler vardı. Onlardan dikiş işlemimizi yapıp yukarıya doğru ilerletiyoruz. Bu şekilde yukarıya doğru gidelim. Burayı tamamlayacağız. Şu üst kısma kadar, lastik kısmının bitimine kadar. Daha sonra yine diğer tarafı aynı şu en alt kısmından başlayıp yukarıya doğru dikiş çalışmasını yapıp eteğimizi tamamlayacağız. Eteğimizi dikiş kısımlarıyla beraber tamamladık. Gördüğünüz gibi çok şık bir etek çalışmamız oldu. Sizler de kız bebekleriniz için rahatlıkla, kolaylıkla videomu izledikten sonra yapabilirsiniz. Şöyle istediğiniz renklerde de örebilirsiniz. Pile kısmımız bu şekilde. Sağlıcakla ve esenlikle kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.